Oğlum, seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
Efendim anne.
Bugün beni okuldan öğretmenin aradı. Notlarının çok kötü olduğunu söyledi. Bana notlarının çok iyi olduğunu, her şeyin yolunda olduğunu söylemiştin. Ayrıca ödevlerini de yapmıyormuşsun.
Nasıl anlamış ki? Ödevlere hiç bakmıyor.
Tabii ya. Sınavda sorulan soruların bazılarını verdiği ödevlerden soruyordu. Notlarım kötü gelince de anlamış olmalı yapmadığımı.
Sen yaptığın şeyin ne kadar yanlış olduğunun farkında değilsin sanırım. Hala yalanının nasıl ortaya çıktığını anlama derdindesin. Kendine çeki düzen vermeni ve yalan söylemeye acilen son vermeni istiyorum. Bu şekilde devam edemezsin. Yalan söyleyerek bir yere varamazsın. Bunu yapmak yerine sorumluluklarını yerine getirmelisin. Baban da ben de bugüne kadar hiç kimseye yalan söylemedik. Bize yakışır bir şekilde davranmanı istiyorum.
Özür dilerim anne. Bundan sonra yalan söylemeyeceğim. Sorumluluklarımı yerine getireceğim. Bunların tekrar yaşanmaması için elimden geleni yapacağım.
Anlayışın için teşekkür ederim. Sana güveniyorum.
Teşekkür ederim anne.